Merhaba sevgili hobidaşlar. YouTuber Amca kanalından herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz sevgili hobidaşlar. <clears throat> Hot Wheels Matchbox kutu açılımının on altıncı bölüm olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bu kutu açılışımız iki bin yirmi beşin son kutu açılışı. Ee, on tane araç açacağız ama e, araçlar hemen yan tarafında bir poşetin içinde, siyah bir poşetin içinde. E, yılbaşına özgü bir oyun vardır bilirsiniz, tombala. Şimdi e, o mantıkla kutuya elimi atacağım. Kutuya bakmadan içinden herhangi bir araç çıkacak. Hangi araç çıkacak, e, ne çıkacak hiç bilmiyorum. Şansımıza iki bin yirmi beşin son kutu açılışını hep beraber yapacağız. Ee, biz sizlerle büyüyen bir kanalız ve e, sizlerin desteği olmadan bir yerlere gelemeyiz. Ee, videomuzu beğenir, yorum yapar. Kanala da aşağıda ücretsiz abone ol butonundan abone olursanız sevinirim. O zaman ilk iki bin yirmi beşin son kutu açılışının ilk aracını şöyle çekiyorum arkadaşlar. Bakmıyorum, kafam ya duvara çevrildi şu anda. Hangi şöyle hışırtıyı duyuyorsunuzdur büyük ihtimal. Evet, bir tanesini aldım. Bakalım ne çıktı. Oho, araç değil. Batplane. Batman'in aracı çıktı. Hemen ilk kutu açılışımızı yapalım. Evet, koruyucu var. <laughs> Üstünden koruyucusunu da çıkartalım. Şöyle yandan atıyorum. Mavi ve siyah e, Batman'in hava aracı. Şöyle Bat uçak mı diyelim? <laughs> Batplane. Hemen şöyle şöyle ışığın altında görünmez, görünmüyor. Evet, Batplane. Altında ayaklığı var. Şöyle takılacak. Onu hemen takmaya çalışıyorum.
Evet. Genelde fazla e, uçak anlamında e, fazla bir biriktirdiğim şey yok. Belli başlı film e, araçlarını, film uçaklarını almaya çalışıyorum. Bunlardan bir tanesi de Batplane. O da koleksiyonumuzdaki yerini aldı. Evet, şimdi ikinci aracımız ne olacak? Kar- Bakalım hemen. Evet. Çok güzel bir doksan altı Dodge Viper G T S. Hemen kutu açılışımızı da yapalım. Hızlı bir şekilde ben geliyorum diyor. Hızlı bir şekilde geleceğim diyor. Evet. Sarı, civciv sarısı. Ayna detayımız var. Üzerinde siyah, e, yarış dekalleri. Far detayımız güzel. E, sislerimiz yapılmış. Jantlar buna gitmiş. Güzel uyumlu jantlar. Şöyle Viper yazısı, Hot Wheels. Ee, arka stop detayımız var. Ön cam beyaz. İçi şey değil. Alt kısmı böyle. Bu da koleksiyonumuzdaki yerini alıyor. İkinci aracımız Dodge Viper oldu. Hemen şuradan şöyle bakmadan, evet, bir tane araç geldi. Ne geldi? Gene bir klasik geldi arkadaşlar. yetmiş beş Chevy Blazer Custom. Hemen açılışımızı yapalım. Amerikan filmlerinde olan üstü açık güvenlik direği, önde iki siyah, içi siyah. Arka koltukları var. Beli tek yazısı Hot Wheels Blazer. Jantları güzel, fena değil. Ön taraf gümüş. İşte Şuraya da bir birer sinyal için şey olabilirdi. Kahverengi e, veya sinyal rengi vurulabilirdi. Arka stop yapılmış Chevrolet yazısı. Alt gümüş. Arazi aracı olduğu için yüksek. Güzel bir aracımız. Bu da <clears throat> koleksiyonumuzdaki yerini aldı. Şimdi dördüncü aracımız ne olacak? Bakıyorum şöyle diplerden bir tane seçtim, geldi. Ford R S iki yüz. Şey detayımız yok. Far detayı, sinyal detayı veya sis detayı yok. Gulf dekalleri Ford e, amblemi var. Turuncu dekaller güzel gitmiş. Yanda Ford iki yüz yazıyor. Gulf yazısı. Jantlar turuncu renk güzel olmuş. Arkada gene pofuduk. <laughs> Herhangi bir e, stop detayımız yok. İki kişilik rally aracı. Güzel bir araç. E, bu aracımız da koleksiyonumuzdaki yerini alıyor. Şimdi beşinci aracımız ne olacak? Bakıyorum. Yani daha doğrusu çekiyorum diyeyim. Şunu almak istedim. Biraz karıştırıyorum. <laughs> Evet. Ne geldi? Jaguar X J C V on iki Coupe Coupe Jaguar. Jaguar motor yazısı Bilstein e, yetmiş altı, kırmızı mavi e, dekaller dört bu yanda, dört bu yanda, sekiz egzoz çıkışı. Bu e, jantlar buna gitmiş, yarışı olduğu için gümüş desenli siyah jantlar yakışmış. Üstte Jaguar yazısı. E, büyük ihtimal motor arkada tahminimce. E, hava, motor havalandırması yetmiş altı. Ön her zamanki gibi <laughs> pamuk şeker arkadaşlar. Herhangi bir e, far detayı, sinyal detayı yok. Cam mavi, e, Ayna detayımız mevcut. Arkada yine aynı şekilde herhangi bir stop detayımız yok. Rüzgarlığımız var. Altı siyah. Güzel bir araç. Burada <clears throat> koleksiyondaki yerini alıyor. Şuradan bir tane seçtim. Ne geldi? Renault Espace F bir geldi. <laughs> Yarışlardan gidiyoruz bu ara. Renault'un Espace minibüsü F bir için yapılmış. Far detayı güzel. Renault amblemi, e, sarı ve siyah e, desen güzel gitmiş. Yan şurada hava kanallarının olduğu yerde gümüş desenler, e, siyah ve gümüş çizgili desenli lastik çok uyumlu olmuş bence. Biraz şeyi de andırıyor. A takımının arabasını da benziyor. E, iç kısmı sarı, camlar görünüyor, rüzgar şeyi. Arkada herhangi bir e, stop detayımız yok. Siyah. Yanda Espace F bir yazıyor. Alt tamamen siyah. Güzel bir araç. Burada e, koleksiyondaki yerini alıyor arkadaşlar. Evet, şimdi altıncı aracımız ne olacak? Şöyle karıştırıyoruz. Şunu aldım. Ne çıktı? doksan bir G M C Siklon. Kırmızı renk. Kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun. <laughs> Bizim Trakya'da öyle derler. Evet. G M C yazısı, e, far, sinyal e, ve hmm, far sinyal detayı bulunmamakta. G M C yazısı görünüyor. Far dediğim gibi e, sinyalsiz detayı bulunmamakta. Mavi, içi beyaz, direksiyon, koltuklar içi görünüyor. Kırmızı, pembe, beyaz ve sarıyla e, güzel dekaller yapılmış. Siyah ve beyaz jantlar bu araca gitmiş. Hayret, Siklon yazısı, G M C yazısı, üst bagaj kısmı kapalı, altı siyah. O da <clears throat> koleksiyondaki yerini alıyor. Evet, yedinci aracımız ne gelecek bakalım. Yedinci aracımız on beş Land Rover Defender Double Cab, ee, şeyle. Normalde, ee, çift kabin değil, tek, tek kabindir. Bu çift kabin bir araç. Land Rover'ın. Güzel bir sarı. Yokohama yazısı. Croslander A yetmiş dört. Lastikler arazi aracına uygun. Ee, sarıyla siyah. Yanına siyahtan ince bir dekal yapılmış. Güzel durmuş. Ayna detayımız mevcut. Arkada hayret ilk defa, e, Land Rover yazısı ve stop sinyal detayı var. Ufak bir kasa var burada. Yanında yine aynı şekilde şuradan hava alma <clears throat> borusu. Ama arkaya yapmışlar. <laughs> Önde herhangi bir, e, far, stop, hatta ilave sisler bile siyah kalmış ama güzel bir araç. Koleksiyonunuzda yerini alıyor. Bence bulursanız kaçırmayacağınız bir araç bence. Evet. <laughs> Neon Speeders serisinden Volvo sekiz yüz elli Estate.
Hemen altını göstermek istiyorum. Fosfor sarısı, fosfor yeşili pardon. Ee, beyaz. <clears throat> Far detayımız var. Şuradan Volvo'nun simgesi görünüyor ama Volvo yok. Üstünde e, güzel bir pembe ve fosfor pembe ve fosfor sarının var. Arkada stop detayımız Volvo S A T yazısı. Ee, yanda sekiz yüz elli Volvo yazısı. Üstünde sunroof'u var. Hafif e, siyah filmli camları. Güzel bir araç. Bu da koleksiyondaki yerini alıyor. Evet. Bir Matchbox geldi. yetmiş bir Pontiac Firebird Formula. Açalım hemen. Metalik yeşil güzel bir araç. Formula üç mü iki mi üç yazısı. Siyah jantlar ve e, ke-, gümüş kenarlık. Firebird Pontiac yazısı. Arkada siyah e, ve kırmızıyla stop detayımız mevcut. Önde hava alma kanalları. Bak buraya da bir beyaz e, şey yapılabilir. Sis ve farların oraya beyaz vurulabilirdi. Ayna detayımız mevcut. İçi açık renk, ikili koltuğumuz mevcut. Alt detaylandırılmış güzel. Ee, şanzıman, motor, şaft, diferansiyel falan çok güzel detaylandırılmış. Renk olarak da güzel. Koleksiyonumuza yeni bir aracımız daha katıldı.
on tane araç etti. on araç açılmış oldu. Şimdi uçağı açtığımız için ben bir tane daha açmak istiyorum. Hemen on bir tane araç açacağız. Bakmıyorum hangisi çıkacak şansımıza. Evet, şöyle. Bir film aracı daha geldi. <laughs> Batman'le başlamıştık. Tamam, Batman'le sonlandıracağız. T V serisi, e, Batmobile. bin dokuz yüz yanlış hatırlamıyorsam altmışlarda mı yetmişlerde mi kullanılan Batmobile. Önde her zamanki gibi bir far, sinyal detayı yok. İki kişilik, ee, uzay mekiklerindeki gibi yolcunun şey yapılacak, üstü açık, egzoz çıkışı burada, turbosu. <laughs> Arkada herhangi bir, e, stop detayı yok. Zaten olsa da renk güzel, tatlı bir, e, bordo. Siyah ve, e, bordo çizgiler güzel gitmiş. Yanında Batman logoları her iki kapıda da mevcut. Evet, Batman'le başladık. Batman'le, e, iki bin yirmi beşin son araç açılımını bitiriyoruz sevgili dostlar. E, yeni yılın hepinize sağlık, huzur, mutluluk getirmesini dilerim. iki bin yirmi altının ilk, e, araç açılışında da beraber, e, sizlerle beraber araç, araç açılışı yapacağız. Bakalım o zaman da hangi araçlar çıkacak. E, o zaman bir sonraki araç açılışında görüşmek dileğiyle. Her zaman olduğu gibi her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kapanış sözümüz neydi? Oyunsuz kalmayın. Youtuber Amca kanalında kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın sevgili dostlar.